Arkadaşlar e, bu videomuzda sizlerle biliyorsunuz YouTube kanalları var. E, bu YouTube kanalların işte ana sayfa, videolar, e, oynatma listeleri ve hakkında. Hakkında bölümüne girdiğimiz zaman hani görürsünüz işte Facebook, işte e, Instagram tarzında böyle süslü süslü bağlantılar olur. E, genelde de içerik üretici olduğumuz için bunları merak ederiz. Yani bu bağlantıları nasıl koyuyorlar? E, genelde bazen e, bilmediğimiz zamanlarda bunları açıklama bölümüne tek tek işte e, önce kanalla ilgili açıklamayı yazarız. Ondan sonra linkleri yapıştırdığımız zaman pek esnek görünmez ama e, bu dediğim olayda da e, işte Facebook'a tıkladığınız zaman direkt Facebook'a geçer. Instagram'a tıkladığınız zaman direkt Instagram'a geçiyor. Şimdi bir gelin bakalım bu bağlantıları nasıl ekliyorlar bunlar? Ne yapıyorlar da ekliyorlar? Bir bunu görelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle YouTube'a gidiyoruz.
w w w nokta uygulama akademisi nokta com.
w w w nokta youtube nokta com. Metin geçer. Masaüstü liste. O B S Studio on bir bölü kırk beş. Adsız kişisel Microsoft Edge pencere. Normalizasyon off. Ses Cem Türkçe, Türk, konuşup, hız kırk beş. Hala yükleniyor. Hız otuz. Masaüstü list. O B S Studio, YouTube kişisel Microsoft.
Şimdi arkadaşlar burada YouTube'a geliyoruz.
YouTube ki İletişim.
Yönetmek istediğimiz kanalın
Tıklanabilir, tıklana, tıklanabilir oluştur düğ, tık, tıklanabilir bildirimler, tıklanabilir alternatif.
öncelikle bir seçelim kanalımızı. Buradan
Boş, boş. Google, tıklan, tıklanabilir link link, tıklanabilir ziyaret edilmiş link link YouTube su, tıklanabilir link hesap değiş, tıklanabilir link link, tıklanabilir link,
biz hangi kanaldayız? Uygulama Akademisi'ne gireceğiz tabii ki de.
tıklana, tıklanabilir uygulama, kanal bin dört yüz on abone, tıklanabilir YouTube Studio'da açılır.
YouTube Studio'da açılır. Buraya tıkladıktan sonra
Sayfa yükleniyor. Hala yükleniyor. YouTube iç, yükleme tamamlandı.
şimdi arkadaşlar burada e, en baştayken B harfiyle
Tıklanabilir. İleride, banner sınır yemi menü. Ara düğmesi. Canlı, görüntü, gösteri, ortalama görüntü, boş. Banner, ara, tıkla, oluş, uygul, naviga, içerik düğme, oynatma, analitik, yorumlar düğme, altyazılar, para kazanma, özelleştirme düğme.
tekrar başa geldik. Buradan özelleştirmeye giriyoruz.
Link düğme, li, liste, düğmesi, tıklanabilir sekme sayfası seçili düzen.
Arkadaşlar burada üç tane sekme var. Düzen, markalama
Sekme sayfası markalama. Sekme sayfası temel bilgiler.
ve temel bilgiler. Biz buradan temel bilgileri seçiyoruz.
Seçili.
Düğmesi kanalı görüntüle.
Bakın.
Düğmesi geçersiz, düğmesi geçersiz yayınla.
Şimdi bu yayınla niye geçersiz? Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu an bir bağlantı eklemediğimiz için, yani herhangi bir bağlantıyı hazırlamadığımız için bu yayınla düğmesi şu an geçersiz oluyor. Şimdi bakın kanal adını düzenleyebiliyoruz.
Kanal adını düzen. Tıklanabilir açıklama. İzleyicilere kanalınız hakkında bilgi verin. Kanal açıklamanız, diğer yerlerin yanı sıra kanalınızın hakkında bölümünde ve arama sonuçlarında görünür. Bölüm çok satırlı düzenlenebilir. Bu kanal içerisinde görme engelliler için erişilebilir yazılım ve donanım anlatımlarıyla birlikte.
Gördüğümüz gibi arkadaşlar açıklama metnimiz.
Yaşama dair birçok içeriğe erişim sağlayabileceksiniz. İlişkin yazılı içeriklere w w w nokta uygulamaakademisi nokta com sitesinden de ulaşabileceksiniz.
Şimdi arkadaşlar E harfine basarak yazma alanlarını görebiliyorum. Bakın.
Yazı alanı salt okunur H T T P S, w w w nokta youtube nokta com channel E A altı I V.
Bu şu an salt okunur. Çünkü bu bağlantıyı kaydettik arkadaşlar. Bunun üzerinde herhangi bir şey yapamayız.
Başlık girin yazı alanı kişisel sayfam.
Bu da kişisel sayfası Sarper abinin. Bakın.
Tıklanabilir U R L, gerekli. Bir U R L girin yazı alanı w w w nokta sarperarikan nokta net.
Pardon, burayı düzenleyebiliyoruz arkadaşlar. İlk gördüğümüz kanalın U R L'si oluyor. Şimdi B harfiyle devam ediyoruz ya burada.
Kaldır düğmesi, kaldır düğmesi, kaldır düğmesi, kaldır düğmesi, bağlantı ekle düğmesi.
Buradan ekleyi seçiyoruz.
Başlık girin yazı alanı boş.
Mesela ne yazalım buraya? Web site iki.
Web site.
Tamam.
iki. bir U R L.
Buraya da w w w nokta engelsiz android,
w w w. Engelsiz Android.
neyse yanlış olsun önemli değil. Zaten eklemeyeceğiz bağlantıyı. Nokta com. Şimdi arkadaşlar burası tamam. Şimdi buradan
Com. Kaldır düğmesi.
bunu kal bunu kaldırabiliyoruz.
Bağlantı ekle düğmesi.
Buradan ikinci bağlantımızı da ekleyebiliyoruz. Şimdi onu da ekledik diyelim. Örnek veriyorum. Şimdi bu sefer burada en başa geliyoruz yine.
Boş.
B harfiyle
Ben, ara, tık, oluş, uygu, navi, içerik, oynatma, analiz, yorumlar, altyazılar, para kazan, özelleşti, ses, liste, tıklanabilir geri bildirim, ana sınır yemi tıklanabilir düğmesi, düğmesi, kanalı görüntüle, iptal düğmesi, yayınla düğmesi.
bakın arkadaşlar işte yayınla düğmesi şu an geçerli oldu. Yayınla düğmesine tıkladığım anda benim az önce yukarıda yanlış yazdığım Engelsiz Android'in e, web sitesi otomatikman buraya e, kanallara eklenir ve kişiler sizin kanallarınıza girdiği zaman açıklamayı yukarıda düzenli bir şekilde görür. Aşağı doğru e, indiği zaman da bağlantıları çok güzel bir şekilde görebilir. Bir de şöyle bir ayar var arkadaşlar.
Düğmesi kaldır. Tıklan, tıkla, baş, bir U R L gir, dü, tıklanabilir, tıklanabilir, başlık girin yazı al, tıklana, bir U R L gir, düğmesi kaldır, tıklanabilir, tıklanabilir, başlık girin yazı, tıkla, bir U R L girin, düğmesi kaldır, tıklanabilir, tıklanabilir bağlantı başlığı, başlık girin yazı, tık, bir U R L girin yazı alanı w w w engelsiz, kal, bağlantı ekle düğmesi, başlık seviye iki bannerde gösterilecek bağlantı sayısı.
Şimdi arkadaşlar bannerde gösterecek bağlantı sayısı şu oluyor arkadaşlar.
Direkt sizin kanalınıza girdikleri zaman ana sayfada e, Facebook, Instagram, işte ilk hangi, yani ilk kaç bağlantıyı seçtiyseniz onlar otomatikman gösteriliyor. Bunun sayı sınırı
Kanal ana sayfanızın bannerinde gösterilmesini istediğiniz bağlantıları belirtin. Tıklanabilir bannerde gösterilecek bağlantı sayısı. İlk beş bağlantı.
ilk beş bağlantı.
Başlık seviye iki iletişim bilgileri.
Burada da zaten iletişim bilgileri, e-postayı vesaire ekleyebiliyoruz arkadaşlar.
Tıklanabilir ilk beş bağlantı.
Şimdi ilk beş bağlantı tıklanabilir diyor ya buraya. Enter'ladık.
İletişim kutusu. Liste. İlk beş bağlantı altı bölü altı.
Evet, ilk beş bağlantı arkadaşlar.
Yok seçili değil bir bölü altı.
Yok.
İlk bağlantı seçili değil iki bölü altı.
İlk bağlantı.
İlk iki bağlantı seçili.
İlk iki.
İlk üç bağlantı. İlk dört. İlk beş bağlantı.
Aynen arkadaşlar. En fazla beş tane bağlantıyı ana sayfamızda gösterebiliyoruz. Tabii ki buraya bağlantı eklemenin sınırı yok bildiğim kadarıyla. Ama dediğim gibi ana sayfada göstermek için
Sekme kapatılıyor. Siteden çık.
evet siteden çıkasım diyor. Çünkü yayınlamadığım için.
İptal düğme. Çık düğmesi.
Çık diyorum. Burada kalsın. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde e, kanalınıza düzenli bir şekilde işte Facebook bağlantısı ya da e, Instagram'ınız işte ya da Telegram her neyse artık eklemek istediğiniz bütün bağlantıları buraya kanalın hakkında bölümüne, yani kanal bannerine rahat bir şekilde ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ayarlar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas et uygulama akademisi nokta com ve bilgi et uygulama akademisi nokta com adresine mail atabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdiden hepinize iyi seneler diliyorum. Seneye görüşmek üzere.